Evet arkadaşlar, bugün yirmi yedi Nisan iki bin yirmi beş Pazar günü. Sizler için dağlara geldik. Dağlara aya düşmese de yemlik toplamaya geldik. Kameramana veriyorum şu anda. Kameraman bunu top, ben toplarken çek, tamam mı?
Aha bismillah.
Haberim, haberim yokmuş gibi çek kameraman.
Bıçak da kesmiyor ya.
Uzaktan çekecek. Evet arkadaşlar, şu anda geleneksel yemlik toplayışımız başladı. Tepelemeden topla. Karşı rakip hızlı topluyor. En doğal yemlik.
Hiç aslı yok.
Çam,
Bunlar bir poşet topladı, ben daha yeni başladım. Bismillah.
çamuruyla da daha iyi yersiniz yani. Yıkamaya hiç gerek yok.
Ben biraz uyanıklık yapayım, irilerini seçeyim.
Ha. Arkadaşlar yemlik sonuna doğru yaklaşıyor.
Ne sonu, yeni çıkmış daha bu.
Burada yeni çıkmış da tarlalarda, yazılarda diyorum.
<laughs>
Yani azaldı. yirmi yedi Nisan iki bin yirmi beş Pazar günü. Dağlarda çek kameraman. Şöyle dağlarda göster, görsün halk.
Peki abi. Ne diyorsan o.
Yok buraya da şey var.
İşte böyle toplarsan zor doldurun torbanı. Bu tarafı da çek kameraman.
Benim yemlik büyük büyük olacak.
O zaman tadı olmaz ki.
İki tanesi bir dürüm gelecek.
<laughs> O zaman sen yazılardan toplayacaksın. Kameraman yaklaştı da çek şu taze yemlikleri. Kameraman.
İlyas sopamı unutma. Sopamı al.
Şuna bakın şuna arkadaşlar, şuna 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 şuna. Toprağı yine duruyor daha. Maşallah maşallah.
İlyas ne diyor?
Kameramanı konuşturma.
Kameraman. Elmanımı al.
Çok hızlı döndürme emmoğlu. Yavaş yavaş dönder. YouTube atacağım çünkü ben bunu. YouTube'da kendini izleyin.
Ha, ben yiyorum burada.
Ya çekerim az sonra. Maşallah taptaze ya. Şunun tazeliğine bakın arkadaşlar. Taptaze yemlik.
Ne oldu lan?
Ekin yemliği bu. Maşallah.
<laughs> Kameraman senin hıslanı Hacı, Hacı Duran topluyor. Kaynım topluyor bak. Ondan alacaksın sen. Duyuyor.
Duyuyorum abi.
Senin hıslanı Hacı Duran'dan alacaksın. Çok kesmez o lan.
Acıktın mı ondan mı ola Ahmet abi?
Vallahi bilmiyorum oğlum.
Benim azlık bol Allah'a şükür.
Ne var?
Pendir, helva, domates, bostan, biber, soğan,
Benim azlıkta ne var?
dört tane somun ekmek, üç çift pide. Evden üç yüz kağıdına çıktım.
Kaç kağıdın kaldı? <laughs>
<laughs> Canımız sağ olsun ya. Daha yumurta da kaynattıydı hanım. Dört tane yumurta kaynattıydı, o da var.
Allah Allah.
Yalnız yumurtaya koydu mu bilmiyorum. Çocuklar mı?
O zaman ben sana tövbe tavuk yedirmem.
Yani az, az mı çok mu?
Azlığın çok yeter sana. Biz de et aldık kendimize.
Bölüşürük abi ya.
Bölüşemek. Niye bölüşüyor? Ben senin yumurtanı istiyor mu?
Ya daha da ne bulursak yeriz Ahmet abi ya. Yapma ya.
Yok.
Yani şu yalan dünyada
Ben, ben senden bir şey istedim mi istemedim. Sen de benim tavuk isteme. İsteyeceğim.
yok. Ahmet abi şunları alsana.
Yemlikleri çek ha şunları.
Ahmet abi şurada daha iyi ya.
Şuranın bolluğuna bak arkadaşlar.
Ahmet abi şuna bak ya. Bu gerçekten.
<laughs> Ekili gibi maşallah.
Şş, kayın durana bak. Kayınım duran da şuraya depelemiş gitmiş.
Bu beğenmedi buranın yemeğini de. Taptaze halbuki. Yük ekmeğin arasına koyacaksınız arkadaşlar bunu. Yük ekmeğin arasına. Üstüne de azıcık tuz atacaksınız.
Evet. Toz biber, toz biber.
Toz biber, limon. İsteyen limon da atabilir.
Yeşil soğan doğrasınlar içine.
Yok ulan yeşil falan ne gerek var? Bu zaten yeşil.
He doğru. Yeşil evet abi.
Hı hı. Allah var ya.
Ahmet abi şu ormanın güzelliğine bak ya. Ne kadar güzel abi ya. Tertemiz ya.
Orman da güzel. Bir tane insan yok etrafta. Ben hariç. <laughs> Sen de insansın değil mi oğlum?
Ahmet abi gerçekten abim şunları almadı ya. Bunlar diyor küçük diyor. Küçük olur mu? Abim diyorum dağda diyorum aç kalmamış he mi?
Ee,
Aç kalsa bizim köyde. Biz köyde diyorum dağda bulduğumuzu yiyorduk vay.
gelirken yük ekmek keseydik gelirken şunları da yedik.
Yerdik. Ya abi dağda adam aç kalmaz ya. Bulduğunu yiyecek ya. Aha burada kuşburnu var. Kuşburnu.
Anne de kuş kuşu.
Aha.
Ha kuş kuşu diyor sanırım.
Yok.
Şuraya da toplayayım yeter. Kaç dakika oldu?
Üç dakika, üç dakika oldu daha Ahmet abi.
YouTube atacağım.
Daha var, daha var olsun.
Seni de çekeyim ben. Azıcık da sen topla. Buraları mal yayılmış ulan. Yemliklerin başını koparmış.
Şu anda abim veli çaldırdı ne diyorsa.
Ulan onun, onu da getirseydik keşke ya. Unuttum görüyor musun?
O akşamdan deseydin.
Gelir miydi?
Gelirdi gel, gel, gel bizim orada yatar da.
Vallahi ama.
He? Niye yatmasın ki? Abi de al.
Puh, ağzıma sinek kaçtı lan. Şey, ee,
Arkadaşlar sevgiler, saygılar.
ver bana, ben de seni çekeyim, devam ettireyim.
Yok yok ben memnunum, dur dur.
Ne oldu?
Dur Ahmet abi ben memnunum.
Ne tarafa gidelim?
Sen bilin Ahmet abi. Ahmet abi şöyle gel, şuralarda yok mu? Ahmet abi şuralarda var tamam. Şuralarda tekleme var.
Arkadaşlar bu yemlik bana bir hafta yeter. <clears throat> Şuralarda da var. Şurada yemlik gelsene. Öteberin alıcı.
Alo. Heh. Göbelek alıyor ne yapak? Bulamadık bulamadık. Bulamadık. Gerçek bulamadık. Üç kişiyle dolan yok bulamadık. Neyse. Hmm. Hadi görüşürüz.
Benim aleyhimde mi atıyorlar yoksa neyse dedin.
Ee.
E?
Kayın da burada. Hiç de hanım ya. Avrat daha çıkmamış herhalde, hanım çıkmamış ya.
Ha, ben de İlyas diyor şey acıveri sandım.
Oldu görüşürüz haydi.
Sonra konuşun, kamera çekikti.
Oldu. Ahmet abi şurada iki kuş kuşu var onu alıcı.
Bak mı?
Sen almazsan ben alırım ha.
Alayım onu bir göster de.
Ula Ahmet bir dürüm gelir ya. Ahmet abi.
Hani geliyor.
Gel ya.
Yemekler alayım mı?
Arkadaşlar şu iki tane gördüğünüz büyük şey. Bunların adı kuş kuşu. Bunlar ilaç. Çok güzel bir şey. Ot yani.
Hani bakayım mı abi?
Bak Ahmet abi. Ahmet abi sen kopar da ben yerim ya. Evde yerim ekmeğini.
Emmi oğlu kuş değil bu.
Kuş kuşu ya. Acıcık boğmuş. Kuş kuşu da acık boğmuş.
<coughs> Ulan ne kuşkusu adam zehir zehir. Bildiğin zehir gibi ot. Beni öldüreceğim. Ya oğlum ne kadar acı lan bir yesene yerden. Yer, ver bana yanları ben sana çekeyim.
Yok şundan yemiş olur.
Yok yok.
Aynısı bu da aynısı.
Ver bana ben senin kameraya çekeyim ben yerken. Tükürmek yok bak. Ye. Ye hadi.
Tükürme, tükürme, tükürme ye. Beni öldürecek arkadaşlar, görüyorsunuz. Ay, şeylerini, şeylerini alsana.
Poşetleri alayım da geleyim abi.
Poşetlerini al da gel. Ben de şuradan azıcık daha toplaya durayım. Yavrum zehir gibi ot yedim ulan. Azıcık yemek yiyeyim de ağzımın tadı gelsin. Topla da ben de seni çekeyim azıcık. Ondan sonra aşağı doğru gidelim bakalım.
Ahmet abi yemlerim düştü burada. Yok ki.
Büyük bulak büyük. O zaman kaybetmeyelim. Ha şuralarda var, kenarlarda gel. Şu yanlardan topla. Azıcık oralarda var. <clears throat> on dakika olmuş lan. <clears throat> Sayın seyirciler, burada yayınımıza son veriyor. Yoksa İlyas tüm yemlikleri bitirecek. Herkese iyi günler diliyoruz. El salla kamera bana. <laughs> Herkese hayırlı günler.
Sevgiler saygılar her Türkiye'ye.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.